Selamlar YouTube. Washington Wizards Rebuild'le karşınızdayız bu sefer. Bu sefer kaç sene rebuild yapacağımı ben de bilmiyorum. Yalan yok. Washington Wizards şu an N B A'nin açık ara en kötü takımı. Ve kaç senelik bir rebuild'da buraya şampiyonluk getirebileceğimi şu an kafamda kuramıyorum. Takaslayacak oyuncuları yok, bir şey yok. Ellerindeki en büyük değer Jordan Poole. E bu takıma nasıl şampiyonluk getireceğiz? Yani ne zaman şampiyon oluruz? Biraz uzun vadeye yayacağız. üç senelik bir rebuild deyip üç senede şampiyon olamaya da bilirim ama bakalım gittiği yere kadar. Washington'a, başkent takımına bir şampiyonluk yakışır mı? Yakışmaz. Hiç de yakışmaz. Hiç de böyle Washington'ın aslında sevdiğim bir takımı olmadı. John Wall'lu, Bradley Beal'lı takım yani fena değildi diyeyim hadi işte Trevor Ariza'lar, Nene'ler, Gortat'lar ama yani çok da sevdiğim bir takım değildi Washington hiçbir zaman. Sevilen bir Washington. Öncelikli amacımız bu. Sevilen bir Washington oluşturacağız. Başlıyoruz. Benim Washington'a her zaman yakıştırdığım şey başkent takımlarında hep bir tane süperstar olmalı. Orayı temsil eden, e, maçlara adam çekecek bir süperstar. Kim olabilir bu? Jordan Poole ileride olabilir mi? Daha yirmi dört yaşında. Olamaz. Kyle Kuzma asla değil. Siz bu videoyu izlerken akşam saat onda yine harika bir yayınla karşınızda olacağım. Bu yayında her takıma bir tane N B A efsanesi koyacağım. Mesela Lakers'a atıyorum Kobe Bryant'ı koyacağım. Miami'ye Dwyane Wade'i koyacağım. Her takıma bir tane N B A efsanesi koyup o sezonu simüle edeceğim. Bakalım bu efsanelerden kim ön plana çıkıyor? Hangi efsane takımını en çok değiştiriyor? Bunu göreceğiz. İstatistiklere bakacağız. Maçları atlayacağız. O yayına bekleniyorsunuz. Bir kere bu takım çok ortamcı ya. Kyle Kuzma, Jordan Poole falan bunlar basketboldan öncelikli derdi olan adamlar. Hanımefendileri daha çok önemseyen adamlar. Ben bunları yollarım. Seneye kullanabileceğimiz adamlar alırım. Tyus Jones mesela beğendiğim bir backup guard ama bir senelik kontratı var. Kalsın mı ya da ya? Bir senelik on dört milyon alıyor. Bilmiyorum, bir Jordan Poole'u yollayarak başlayacağım. Jordan Poole'u yollayacağım. Bilal Coulibaly'yi yollasam mı bilmiyorum. Bak genç oyuncu. Şimdilik kalsın, gelişimine bakalım. Belki seneye yollarız. Deni Avdija mesela. Kalsın, gelişebilecek bir adam. Eee, düşündürüyor bu beni. Düşündürüyor. Çok sık yapmadığım bir şey. Hep şöyle diyorum. Alperen'e hep alıyorum falan diyorum ama Alperen'e çok da az alıyorum. Böyle diye diye hiç almıyorum. Alperen'in üzerine bir takım kurma düşüncesi. Fred VanVleet de gelir takıma abilik yapar iki sene. Alperen'in üzerine bir takım kursak, çevresine şekillendirsek fena olmaz gibi geliyor bana ya. Yani Jordan Poole'dan çok Houston'ın eksiğine Alperen'e takım kurmuyorlar. Houston Alperen üzerinden oynadığında çok daha iyi bir takım. yirmi bir yaşında gelecek vadeden bir uzun. Fred VanVleet tecrübedir. Onu da aldık. kırk milyon kazanıyor ama. Fred VanVleet'i ben takasın son gününde yollarım bir yere. iki numarada Bilal Coulibaly, iki numara oynar mısın kardeşim? Seni ilk beş başlatma şansın var mı? Ona bakacağım. iki numara oynamıyor. dört numarada oynamıyor. Bu çocuk sadece üç numara oynuyor. O zaman Bilal Coulibaly'nin önündeki üç numaraları temizleyelim. Mesela Kuzma dört oynamıyor.
Kuzma iki de oynamıyor. O kadar çok yönsüz bir takım ki bu. Çok yönlü adam yok. Mesela Corey Kispert'tan kurtulalım. Onun yerine bir shooting guard alalım. İkinci tur verelim. Birinci turları çok harcamayalım. Mesela bir dört numara ya da iki numara arıyorum değil mi ben? Ivica Zubac mantıklı olabilir. Alper'in dört numaraya çekmek zorunda kalırız ama. Davion Mitchell mantıklı olabilir ama sadece bir numara oynuyor. Jaden Hardy denemesi yapılır mı? Ya da Jalen Smith denemesi. Jalen Smith'le Obi Toppin. Bunların kaç yıllık kontratı var? Bunun iki var. Bu ikiliyi denesek mi ya? Obi Toppin'le Jalen Smith bak biri yirmi üç, biri yirmi beş yaşında aslında. Denenebilir de bir ikili. Bilal'i yollamayacağım. Bilal'i yollamayacağım. Jalen Smith'le Obi Toppin hoş geldiniz takıma kardeşler. Bu takımın iki numarası yok. dört numara rotasyonu belli. Deni Avdija. Deni Avdija iki bile oynarsın sen be. Deni Avdija'da iki numara yaparız. Bak şimdi takıma bak. Takıma kes. Takım içinden transfer yaptım. Deni Avdija'yı çektim. Bazen takım içinden halledeceksin bu işleri. Fred VanVleet, Deni Avdija. Buna da Advia deyip duruyorum ama Avdija olduğunu biliyorum. Kyle Kuzma, Jalen Smith, Alperen Şengün. Kenardan Tyus Jones, Obi Toppin, Delon Wright, Daniel Gafford ve Bilal Coulibaly'ye süre vereceğim ben. Bilal Coulibaly'ye de aslında bayağı bir süre vereceğim. Sen Muscala'dan on iki dakika alacağım. Bilal Coulibaly Show. Bu sene draft hakkımız bizde değil ama sanırım. Öyle bir sıkıntımız var. Draft hakkımız bizde mi? Kendi draft hakkımızı geri alabiliyorsak alalım çünkü kötü olacağız. Evet. Lottery Protected vermişiz ama yani e, eğer lotaryaya düşmezsek, bir dakika, nasıl yapacağız onu? Bunu geri alsam mı ya? Bu ne anlama geliyor şimdi? Biz eğer e, çok kötü olursak ve lotaryaya düşersek bu şeyi biz mi alıyoruz? Bu draft hakkını biz mi alıyoruz? Bu draft hakkını biz mi alıyoruz? Yoksa biz onlardan geri alırken şu an Lottery Protected, yani ilk on beşe düşerse onlara gidecek şekilde mi alıyoruz? Kafam çok karıştı mesela bu konuda. Almayacağım, şansa bırakacağım o yüzden. Belki ilk dakikadan rebuild'ı üç sene boyunca uzatacağım ama bir takasın son gününe gidip Fred VanVleet'e kırk milyon kontratı olan ve seneye otuz yaşında olacak oyuncuyu yollamak için yollar arayalım. Bir de takımın gelişimine bakarız o arada. Michael Porter Junior veriyorlar. Peyton Watson veriyorlar mesela. Hiç fena takas değil. Kyle Kuzma yerine Michael Porter Junior gelecek. dört senelik kontratı olan. Mike Muscala yerine Peyton Watson gelecek. Peyton Watson da genç bir oyuncu değil mi? yirmi bir yaşında daha. Hiç fena bir takas değil. Yapmayacağım ama. Yapmayacağım. Yapmayacağım, yapmayacağım. Vazgeçtim. Aynı takası bir daha mı teklif ettiler bana? Bir hafta sonra. Kardeş kabul etmeyeceğim. Peyton Watson'ı al, sende kalsın. İstemiyorum. Michael Porter Junior'ı da istemiyorum. Aynı takas teklifleriyle gelme bana. Bana de ki al Jokic senin olsun. Bak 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 yine aynı takası atıyor. Darlama be kardeşim. Darlama be kardeşim. Alperen'i istiyorlar. Moses Moody'yi veriyorlar. Ya beyler bana düzgün takas önerecekseniz verin. Alperen'e Walker Kessler mesela daha düzgün ama kabul etmeyeceğim. Alperen'in üzerine kuruyorum ben bu takımı. Takasın son günündeyim. Takasın son günündeyim. Nasıl sezon geçiriyor benim evlatlar ona bakalım. Fred VanVleet on dört nokta iki sayı, beş nokta dört asist.
Tamam. Abidir. Abimizdir. yüzde otuz altı ile atıyor. yüzde otuz iki ile üçlük atıyor. Fred VanVleet hemen gidiyor. Alperen Süperstar. on beş sayı, dokuz rebound, dört asist. yüzde elli üç ile atıyor. Üçlüyü biraz daha az atalım Alperen. Gerek yok. Kyle Kuzma on yedi sayı, takımın skor yükünü çeken adam. Tyus Jones var. Delon Wright var. Şimdi Fred VanVleet'ten kurtulalım abi biz. Ha bir de genç oyuncularımıza bakalım. Obi Toppin mesela. on iki sayı atıyor. Gayet iyi lan Obi Toppin. Jalen Smith on sayı atıyor. Gayet iyi. Deni Avdija senden adam olmayacak gibi. Bilal Coulibaly beş sayı. Eline sağlık, yüreğine sağlık, kalemine sağlık. Genç yatırım yapılacak bir oyuncu arıyorum. Bradley Beal. Bradley Beal Washington'a geri dön diyelim mi? Demeyelim ya. Yani ne yapacağız? Team Intel'e gidelim. Buradan Trae Young mesela bize gelir mi? Her şeyimizi Trae Young'a versek. Gelir mi acaba bize? LaMelo Ball, Trae Young. Bu ikisine bir sorayım ya. LaMelo Ball, Trae Young. Bu ikiliye bir sorayım. Ya olmayacak bir takas ama. Tamam, Trae Young olmasın hadi. Hadi Trae Young'ı verme ama. LaMelo Ball'u ver. dört tane ikinci tur. İkinci turdan ne adamlar çıkıyor ya. İkinci turdan kimler kimler çıktı N B A tarihinde de çok başarılı oldu. İkinci turumu ver. Yok. İkinci tur versem sana. LaMelo Ball'u versen aslında rahatlarız biliyor musun? Kime gideyim beyler? Bir e, şey yapın. Öneri yapın. Kime gideyim? Tamam, De'Aaron Fox'a bakacağım. De'Aaron Fox'a soralım. Ee, Fred VanVleet'i al. Alperen'i istiyor. Malik Monk'u veriyor. Alperen'i vermeyeyim ben sana. Alperen'i veremem ama ikinci turlarla donatırım seni takıma. Johnny Davis vereceğim sana bir de. Bak şimdi Johnny Davis artık ne diyeceksen. Johnny Davis'e de artık ne diyeceksin bilmiyorum ama. Sen de en kötü kontratını ver bana. JaVale McGee'yi ver sen de bana. Ulan aslında birinci tur vermeden alabilir miydim ya? De'Aaron Fox hoş geldin. Valla De'Aaron Fox'un kaç senelik kontratı var peki? üç senelik de kontratı var. De'Aaron Fox bu takıma yıldız oldu. De'Aaron Fox, Kuzma, Alperen Şengün çekirdeği. Gelecek seneyi taşıyacak çekirdek. E, Tyus Jones var kenardan, Delon Wright var. İkisine birden gerek yok aslında. Bunların birini de takaslasam. Mesela Delon Wright artık otuz bir yaşında. Delon Wright'la işte Patrick Baldwin Junior versem, Miles Bridges. Bu kumara oynasak mı ya? Miles Bridges, sana yeni bir kariyer inşa edeceğiz burada. Ama burada lütfen hanımefendilere iyi davran. Ne diyeyim? Daha iyi davran. Kadınlara daha iyi davran burada. Yeni kadromuz De'Aaron Fox, Deni Avdija, Kyle Kuzma, Miles Bridges, Alperen, Tyus Jones, Obi Toppin, Daniel Gafford, Jalen Smith, JaVale McGee yerine de Bilal Coulibaly'ye süre vereceğim. Bilal Coulibaly'nin gelişmesini istiyorum gerçekten. Sezon sonuna gidelim. İlk sezon zaten önemli değil bizim için. Ama bence takasın son günü çok iyi geçirdik. Giannis Antetokounmpo ilk senenin M V P'si oldu. Benim için önemli bir ödül yok. Trae Young var. E, clutch oyuncu olmuş. Alamadık. Denedik, alamadık. Benden All N B A takımına girecek biri olacağını sanmıyorum. E, Playoff'larda yokuz. Play-in'de varız. onuncu sıradan. Playoff tecrübesi mi? Bir play-in'de iki maç üst üste kazanıp kendimizi playoff'a atmamız. De'Aaron Fox yirmi üç nokta altı sayılık bir sezon geçirmiş. Alperen on beş sayı sekiz rebound dört asist. Kyle Kuzma on altı. Tyus Jones on üç üç. Miles Bridges on dört sayı beş rebound üç asist. Obi Toppin on bir sayı üç rebound. Daniel Gafford yedi beş. Deni Avdija. Deni Avdija'dan seneye kurtuluruz. Jalen Smith'i falan da geçe. Bilal ne yapıyorsun Bilal? beş sayı atmışsın ya. Bilal çok güveniyorum sana ya. Bir bakalım. Simcast'te simüle edelim. Play'inde daha buralara ait bir takım olmadığımızı gördük. otuz sayıyla kaybediyoruz. Demek ki buraların takımı değiliz. Kim ayak... Oha, LaMelo Ball'dan kırk yedi sayı yemişiz. kırk yedi yedi dokuz yapmış bize. Kim ayakta kalmış ona bakalım. De'Aaron Fox on dokuz sayı. Alperen on bir sayı on rebound. Yani çok da ayakta kalan biri yok. Miles Bridges mesela iki sayı. Yeni sezona bakalım ya. Yeni sezon yeni umutlar diyelim. Takım en azından bir playoff görmüş oldu. LeBron finallerde Jimmy Butler'a karşı Lakers Miami finali ha. Bakalım burada kim kazanacak? <laughs> Miami dört sıfır, Jimmy Butler o aradığı şampiyonluğu burada alıyor. Lakers'a acımadan dört sıfırla geçiyor. İkinci sezonumuz. Emekli olan oyuncular, LeBron tabi finallerde süpürülünce hemen emekli olmuş. Draft Lottery'de bizim mesela bir draftımız falan var mı? Washington Wizards kaçıncı sıradan seçiyor? Seçmiyor. Evet, Wizards'ın piki yok bu sene. Takım opsiyonları, oyuncu opsiyonları. Bizim için önemli olabilecek yerlerden biri de bu. on bir, on bir, on. Şu an bana chat uyarılarda bulundu. on birinci sıradan draft seçimimiz varmış. Ben görmemişim. Acaba kimi seçtik bilmiyorum. Bu arada Jalen Smith oyuncu opsiyonunu reddetmiş. Şimdi bir küfür ederdim ama. Bu lavuğu se- seçmişiz. Boomer Stokes. Adı Boomer olan bir adam seçmemiz de üzücü. Ben o ta- e, piki takaslayabilirdim ama. Free Agency'ye geçelim. Kaç paramız var bakalım. Kaç paramız var? yirmi üç milyona ben bu takıma giderim. Jonas Valanciunas'ı istesem çekerim ama onu çekmeyeceğim. Malik Monk mesela getirebilirim. Jalen Duren'e gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Aslında genç oyuncu, ona da gitmek isterdim. Tyus Jones serbest kalmış. Kalsın abi. Tyus Jones yerine ben buraya giderim. Malik Monk'u getiririm ben bu takıma. Malik Monk hoş geldin. Hoş geldin. Hadi kabul et. Burada güzel şeyler yapalım. Ee, Obi Toppin'de matchleyelim. Obi Toppin. Aa, Obi Toppin'i tutarsak Malik Monk'la imzalayamadık. Obi Toppin'i seçtiğimiz için Malik Monk'la imzalayamadık. on milyonumuz var. Ya Obi Toppin'i tutmazdım bilseydim ya. Aha, on milyona kimi çekeceğiz şimdi? Tyus Jones merhabalar. <laughs> Tyus Jones. Seni getirmeyeceğim dedim ama <laughs> başka kimseye gidemedim. Yapacak bir şey yok. Tyus Jones'a gittik yine. yedi milyona da giderim Gordon Hayward çekerim paşa paşa. Onu da çekemiyorum. yedi milyona alınacak adam yok. Luke Kennard. Gel şut at kenardan. Luke Kennard'dan şut katkısı verir. Player Progression'a gidelim. Alperen'den bir seksen altı overall bekliyoruz. De'Aaron Fox doksanlarda olmasını istiyorum. Kyle Kuzma seksen beş falan kalabilir. Ee, Bilal Coulibaly yetmiş sekiz yetmiş dokuz görmem lazım seni. De'Aaron Fox seksen dokuz. Dediğim hiçbir şey olmamış mesela. Bilal Coulibaly yetmiş beş olmuş. Dediğim hiçbir şey olmamış. Bir de Stokes var burada.
Çaylak. Şu an şampiyonluk nüvesi yok elimizde. Bunun farkındayım. Ya De'Aaron Fox iyidir, güzeldir. Yanına çekmek lazım. Şimdi ne yapacağız? De'Aaron Fox, Kyle Kuzma, Alperen. Bunlar okey de. Bunların yanına mesela Deni Avdija verip, Bilal Coulibaly verip Stokes'la koyalım bu herife. Boomer Stokes, Daniel Gafford veriyoruz. Lonzo Ball, Coby White veriyorlar. Desmond Bane. Bak daha daha mantıklı Desmond Bane. Desmond Bane çok daha mantıklı. Desmond Bane'e gideceğim. yirmi altı yaşında altı yıllık kontratı var. beş yıllık düzeltiyorum. Ziaire Williams da veriyorlar. Desmond Bane hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Ziaire Williams var elimizde mesela. Ziaire Williams'ı da kullanıp iki numaram var, üç numaram var, bir numaram var, beş numaram var. Mesela Ziaire Williams, Obi Toppin ikilisinden daha iyi bir dört numara çıkarabilir miyiz? Mark Williams, James Wiseman iki tane uzun alıp, iki tane gencecik uzun alıp kontratları bitiyor mu? Seneye de devam ediyor mu? iki sene, bir sene. Ee, bu ikisini alıp Alperen'i dört numaraya çekebilirim. Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Bakalım doğru mu yaptım ama Alperen'i dört numaraya attım. iki tane değerli center'ım var. Point guard rotasyonum tamam. De'Aaron Fox, Tyus Jones. Uzun rotasyonum tamam. iki numara rotasyonum Desmond Bane, Luke Kennard. Bilal Coulibaly, Kyle Kuzma kısa şey üç numara rotasyonum. Thaddeus Young, Alperen dört numara. Bir tane de dört numara çektik mi bu takıma? Thaddeus Young yerine mesela. Bu kim? Jordan Nwora. Jordan Nwora. Aldım abi bu adamı. on kişilik rotasyon. Koç alalım bir de. Koç alalım takıma. Bu sene playoff yapacağız çünkü. Playoff takımı kurdum. Bir tane de koç alalım. Bu sene playoff takımı kurduğumu düşünüyorum. İyi bir koçla. Head coachlardan. Will Hardy. Utah'tan ayrılan koç. Will Hardy'yi alayım ya. Will Hardy. Genç koçtur. Genç bir takımız bizde. Hoş geldin. Hoş geldin. De'Aaron Fox, Desmond Bane, Kyle Kuzma, Alperen Wiseman. Tyus Jones, Mark Williams, Luke Kennard, Jordan Nwora, Bilal Coulibaly. Memnunum takımımdan. Takımdan memnunum. Playoff takımı. İkinci senemizde playoff yaparız. Üçüncü senemizde de şampiyon oluruz. Şu seneden saçma sapan bir şampiyonluk çıkarsak da hiç uğraşmasak ya. Saçma sapan bir şampiyonluk böyle hiç kimsenin beklemediği. Alperen Şengün'ün finaller M V P'si oldu. Evet, takasın son günü. otuz üç on yedi gidiyoruz. Takım gayet iyi gidiyor. Aslında bir bakalım takıma son senesi olan var mı? Son senesi olan yoksa devam edelim abi. Ama Alperen'in son senesi, Alperen'e kontrat önermemiz lazım. beş milyonu var. beş milyon alıyor. James Wiseman'ın da son senesi. James Wiseman'dan çıkalım. Alperen'e kontrat önerecek paramız kalsın çünkü. James Wiseman ve Cory Joseph yerine mesela iyi bir beş numara alalım. Onyeka Okongwu kaç yıl kontratım var? dört yıl kontratım var. Kelepir. Kelepir valla. Onyeka Okongwu. Genç de bir oyuncu bayağı. yirmi dört yaşında gencecik bir çocuk. Onyeka Okongwu hayırlı olsun abi, bu takıma hoş geldin. Tamam, rotasyon aynı, devam. Sezon sonu. Tek takasla sezon sonu. beşinci maç. Her zaman derim ki beşinci maçlar iki iki serilerde en önemli maçlardır. O yüzden Simcast'ta simüle edeceğim. Yakın geçerse atlayacağım. Bu takımda da De'Aaron Fox'la oynamak mesela rahat hissettiğim bir şey. Atlarsam yani şansımı gayet yüksek görüyorum ama atlamama gerek kalacak bir durum yok. Desmond Bane sazı eline alıyor ve on dokuz sayısını atıyor. Yani çok da sazı eline almamış ama takımda iki, dört, sekiz kişi çift taneye çıkmış. Mesela çok iyi bir şey. Playoff'larda sekiz kişi çift tane yapmak İnanılmaz iyi. İlk turu hadi dört iki geçelim fazla zorlanmadan. Hayır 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 ama yedinci maça gitmeyelim. yedinci maç olmasın. yedinci maç oluyor. yedinci maç oluyor. Giannis, Lillard, bak bunların böyle birlikte yetmiş yedi sayı attığı bir maçı zaten kazanamam. Bu arada inanılmaz iyi başladık ilk çeyreğe. altı sayı, sekiz sayı. Saçma sapan bir olay yaşanmadı. Hayır, hayır, hayır. Fark bire indi. Atlıyorum. Son otuz üç saniye. Son otuz üç saniye atlıyorum. Savunmadayız bir de. Nasıl indirdiniz oğlum farkı buraya? Bu kadar seri yemek inanılmaz kötü oldu. Damian Lillard'ın savunmasındayım. Çok yorulmuş. Şimdi Giannis'i nasıl durduracaksın orada? Alperen durdurur ama. Alperen Giannis stopper derler ona. Alperen durduramadı. yirmi dört saniye geri düşüyoruz yedinci maçta. İlk turdan eleneceğiz mi? Şampiyon olamaz diyenler haklı mıymış? Şampiyon olamaz diyenleri haklı mı çıkaracağız? De'Aaron Fox çembere gitti. Smaçla smaçla. Giannis blokladı onu. Giannis blokladı. Hayır. Hayır ya. Damian Lillard bu da isabetli. Yani takım ben girene kadar bu üstünlüğü vermiş olması çok üzdü. Kimle oynayacağız şimdi? De'Aaron Fox faulden atıldı. Tyus Jones'la topu alacağız. Desmond Bane'i perdeye çağıracağız. Evet bu. Bu. Desmond Bane'i perdeye çağıracağız. Gel oğlum. Desmond Bane iyi perde koy. Çembere gittik Tyus Jones'la. Turnikemiz isabetli. Faul kaçırmalarını bekleyeceğiz ama molam yokmuş ki. Molam yokmuş. Ben yani kötü oynadım. Turnike, boş turnike attım ama molamın olmadığını unutmuşum. Ben aa Giannis'e atar belki. Giannis'e atarsa top çalarız. Pat Connaughton'a da atabilirsin. Tamam. E, faul yaparız diyecektim. Giannis'e faul yapmak daha mantıklı olurdu ama Lillard yerine mesela Pat Connaughton'ın faul atmasını tercih ederim. İkinciyi kaçırırsa, ikinciyi kaçırırsa ki kaçırdı. Rebound aldık. Tyus Jones, Desmond Bane, Desmond Bane orta mesafesi. Desmond Bane uzatmaya gidiyoruz. Uzatmaya gidiyoruz. Ya ya clutch. Evet. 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 Uzatmayı biraz simüle edeceğim. Şu hava atışını alayım. Alamadım. Fark beşi geçerse atlarım. Önde götürüyoruz. Tamam, üç sayı öndeyiz. altı sayı öndeyiz. Uzatmaya götüren şutu soktum ve kazanıyoruz. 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 Bir sonraki turdayız. Bir sonraki turdayız. Elinize sağlık çocuklar. De'Aaron Fox'suz kazandık bir de. Desmond Bane uzatmaya götüren şutu soktu. Bir sonraki tur. Bakalım Toronto Raptors'ta kim var? Toronto'da James Harden'ı çekmişler. Scottie Barnes, Pascal Siakam, Grady Dick, Jakob Poeltl. Ya ben bu Toronto'yu da rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Bu arada Toronto telaffuzumu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Sim Game. İlk maçı kazandık. De'Aaron Fox yirmi beş. Ellerine sağlık De'Aaron Fox. Sim Game iki sıfır. iki bir. Yine aynı şey mi? üç bir. Hadi oğlum, haydi oğlum. üç iki. üç üç deme. üç üç deme. üç üç deme be. üç üç deme. Yine yedinci maç. Rotasyon dokuz kişiye indireceğim bu arada. Bilal Coulibaly süre almasın playofflarda. Nworan'ı falan da süreleri azaltalım biraz. Haydi bakalım. Haydi yedinci maç. Bir yedinci maçta. Son çeyreğe girerken fark beş. Ama son çeyrekte her şey olabilir. Buralardan verebiliriz. Özelliğimizdir ama vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. De'Aaron Fox yirmi yedi sayı on asist.
Alperen triple double'ı sadece bir reboundla kaçırmış. Eline sağlık Alperen. Cleveland Cavaliers'la oynuyoruz. Darius Garland, Donovan Mitchell, Isaac Okoro, Evan Mobley, Jarrett Allen. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Yenebileceğimiz bir kadro. Kimse bize şans vermedi. Kimse bize şans vermedi. Kazanamayacaksın dediler. Kaybedeceksin dediler. Ve üç bir gerideyiz. Haklılarmış. Evet. Dördüncü maçı Simcast'te simüle ediyorum. Eyvah. İkinci çeyrekteki üstünlük şaka mı? Şaka mı? Kaybediyoruz beyler. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz ama buralara kadar gelmek bir sonraki sene için bana çok umut verdi. Şampiyona kaybettik. Şampiyona kaybettik. Yapacak bir şey yok. Takım opsiyonu, oyuncu opsiyonları, oraya bakalım. Mark Williams, Bilal Coulibaly. İkisini de tutuyorum. Bilal Coulibaly daha yirmi yaşında lan. Bu çocuk daha yirmi yaşında. Kaç paramız var Free Agency'da verebileceğimiz? Alperen'e vereceğiz muhtemelen onu. on üç milyon var diyor ama Alperen'e teklif gelince onu matchleyeceğiz herhalde. Bazen de mesela matchletmiyor bana. Alperen'e teklif gelmedi diyor, matchleyemezsin. Mesela Alperen nerede şu an? Buna kontrat öneremiyorum. Hiç kimseyle de imzalamadığı için bana sormuyor. Alperen'i kaybedersem bak gerçekten oynamam. Gerçekten oynamam. Alperen'i kaybetmek istemiyorum. Hayır. Hayır abi. Ben niye durup dururken Alperen'i kaybediyorum ki şimdi? Ya bu adam restricted free agent abi. De'Aaron Fox, Kyle Kuzma, Desmond Bane, Mark Williams, Onyeka Okongwu. Alperen'imiz yok. Tyus Jones, Bilal Coulibaly, Luke Kennard, Jordan Nwora. Şampiyonluk getiremeyeceğiz mi yoksa Wizards'a? Bilal Coulibaly ile Tyus Jones'u koysak. Bir tane de birinci tur koysak. Alperen'i geri verin bana ya. Vermiyor musunuz? Tamam lan. Walker Kessler'ı getiriyorum ben de. Walker Kessler'ı ne yapacaksın diye soracak olabilirsiniz. Bir dakika sormayın. Kafamda onun için de bir şey var ama. Onyeka Okongwu'yu dört numara yapacağım. De'Aaron Fox, Desmond Bane, Kyle Kuzma, Onyeka Okongwu, Walker Kessler. Geçen sene çünkü bu ikiz kuleler taktiği tutmuştu. Kenardan Mark Williams, Collin Sexton, Luke Kennard geliyor. Jordan Nwora geliyor. Tamam. Tamam abi. Direkt sezon sonu. Direkt sezon sonu. Bakalım trade deadline'da belki. Ya sayılar yine düştü. Yine yeni bir kural geldi, sayılar düştü. Ben bu kurallara bakmayarak büyük hata ediyorum. Yüksek ihtimalle trade deadline'da duracağız ama takım çok kötü gidiyor. Felaket kötü gidiyor. Pikimiz yok, bir şeyimiz yok. Bu takımı nasıl çıkaracağız buradan? Buralardan nasıl çıkaracağız bunu? ona on dokuz gidiyoruz. ona yirmi. Alo durun. Durun abi. Durun. Onyeka Okongwu Allah belanı versin senin. Mutsuzsan kapı orada kardeşim. İlk beş başlatıyorum seni. Daha ne yapacağım? İlk beş başlatmak için dört numara yaptım lan seni. kırk beş otuz yedi. Playoff'a atmışızdır kendimizi. Play-in değil de playoff'a atmışızdır. Bakacağım artık istatistik falan yok. altıncı sıradan Miami ile eşleştik. Miami'de ilk maçı kaybetmemize rağmen ikinci maçı da kaybediyoruz. Her maçı Simcast'le giderim abi. Her maçı Simcast'le giderim. Yakın giden maçı atlarım. Ben kazandırabilirsem kazandıracağım ama dört sıfır ilk turda elendik.
Alperen'i kaybetmesek belki bu sene. Ben Alperen'i kaybedeceğimizi bilmiyordum. Orada bir hata yaptım. Cleveland Cavaliers'ta Evan Mobley finaller M V P'si oldu. Cleveland bir sene daha şampiyon oldu. Ne yapacağız şimdi? İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Takımda ne var ne yok hiçbir şey bilmiyorum. Yani ne yapacağız beyler? Kaç para verebiliyoruz? kırk dokuz milyon verebiliyoruz. Tamam, bu takıma bir süperstar çekme vakti. Bu takıma bir süperstar çekme vakti. Kyrie değil ama. Evet, takım bu beyler. Tyrese Haliburton, Josh Giddey, Desmond Bane, Kyle Kuzma, Terry Rozier. Takımımız bu. Ben bu mesela Mark Williams'ları falan nasıl kaybediyorum? Keegan Murray'leri. Hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum o işleri. Bu adamlar birden benden nasıl gidiyorlar abi? Unrestricted free agent'mış. Evet, ben bunları hep çaylak kontratında oldukları için restricted, yani sınırlı serbest oyuncular sanıyorum. Bana soracaklar sanıyorum. Sonra kimse bana sormuyor. Bu adamı tutmak ister misin, nedir ne değildir diye. Bol bol bile gelmiyor. Öyle bir noktadayız yani. Bol bolu bile alamıyoruz. Takım. beş kişilik bir takım. Desmond Bane, Kyle Kuzma'mız var. Kevin Huerter'imiz var. Terry Rozier'imiz var. Bakalım bunlardan ne çıkarabiliyoruz. Bunlardan bir kek yapmaya çalışacağız. Bu senede olmazsa artık ee, başarısız bir rebuild'ın sonuna geliriz. Washington lanetli deriz. E, işin içinden çıkarız. Şimdi Kyle Kuzma'dan artık çıkacağım. Desmond Bane'le çıkacağım hatta. Bir de birinci tur koyacağım buraya. Kimsiniz lan siz? Randy McDaniel. Randy McDaniel hoş geldin kardeşim. Walker Kessler'la birlikte hoş geldin. Ama burada güvende misin? Söz veremem. Bir üç numara alsam. Bak takımdaki diğer adamlara bak. Takımdaki diğer adamları görüyor musunuz? Yani rotasyon atabileceğim adam yok ya. Josh Green, Yusuf Nurkic. Isaiah Stewart, Vlatko Čančar. Fred VanVleet son senemiz zaten. Hoş geldin kardeşim sen de. Sen de hoş geldin. K Z Okpala'yla. Genç oyuncu da yok ki. Cedi Osman hoş geldin kardeşim. Bizdensin. Evlatsın. Playoff bile yapamayacak ama. Kevin Huerter'i de ben üç numara yapacağım. İlk beşimiz okey gerçi. Bak şimdi ilk beşte yalan olmasın. İlk beşte sıkıntım yok. Tyrese Haliburton, Josh Giddey, Kevin Huerter, Randy McDaniel diye biri, Walker Kessler. Altıncı adamım e, Fred VanVleet tamam. Sonra Cedi Osman'lar, Cody Zeller'lar, Sam Hauser'lar. Yapacak bir şey yok. Bunlarla oynayacağız. Bu sezonda feda dedik. Feda sezonunda bakalım nasıl gideceğiz. dokuz on geçen seneden daha iyi gidiyoruz. Enteresan bir şekilde. Nasıl geçen seneden daha iyi gidiyoruz bu takımla? Belli değil mesela. Geçen sene kadromuz daha iyiydi, daha genişti. Ama böyle bir skor alamıyorduk. Böyle bir e, şeyimiz yoktu. Rekorumuz yoktu. Dejounte Murray, James Harden. İyice ne yaptığını bilmeyen bir İlker Sırt var şu an. Deneysel. Bugün de deneysel. Dejounte Murray, James Harden. Hoş geldin.
Hoş geldin abi. Dejounte Murray, seni üç numaraya çekelim. James Harden, seni de iki numaraya çekelim. Yeni rotasyonumuz bu. Son sezonumuzdaki rotasyonumuz bu. Tyrese Haliburton, Josh Giddey, Dejounte Murray, McDaniel, Walker Kessler, Fred VanVleet, James Harden, Cedi Osman, Vlatko ve Sam Hauser. Sam Hauser süre bile almıyor. Nasıl gideceğini çok merak ettiğim bir takım kurdum. Çok umutlu muyum ama çok umutlu değilim asla. Josh Giddey All N B A birinci takımında mı? Josh Giddey. Tyrese Haliburton yok, Josh Giddey var. O da All N B A üçüncü takımda. Bak bunlar beni gaza getirdi mesela. Yine sim game diyeceğim, kazandık. Sim game diyeceğim, kaybettik. iki bir geri düşersek Simcast'ten devam ben. Demek Fred VanVleet var. İyi bir topa baskıcıdır ama kariyerinin bu evresinde nasıl bilmiyorum. Daha yaşlı bir dördüncü sezonumuz falan bu bizim. Daha yaşlı bir Fred VanVleet var. Tyrese Maxey çembere gitti. James Harden'la gözüktüm ama yetmedi. Tyrese Maxey takımını öne geçiriyor. Sahadaki beşte mesela James Harden dört numara oynuyor. Benim bu rotasyonları ayarlayan adam da beni çok rahatsız ediyor. James Harden üçlükte boş kaldı. James Harden öne geçiriyor bize. Eline sağlık Harden. Eline sağlık. Philadelphia ile tabii ki bir e, şeyi var Harden'ın. Bir rekabeti var. Bir intikam almak istiyor Philadelphia'dan James Harden. Tyrese Maxey çembere gidecek. Walker Kessler orada. Harden orada. Tyrese Maxey çok zor bir turnike bitirdi. James Harden çembere gidiyor. James Harden faul yok mu? Alo. Pascal Siakam mı? Pascal Siakam'la Joel Embiid birleşmiş. Bütün Afrikalıları toplamışlar. İlhan Cavcav'ın Gençler Birliği. Tyrese Haliburton boş kaldı üçlükte ya. Vallahi seninle bir daha şut atmayacağım ya. Nasıl bir şut stili kardeşim ya? Tamam benim şut stilim de kötüdür ama ya bu kadar da değil ya. Savunmamız lazım artık. Savunmamız lazım. Tyrese Maxey bomboş gitti kaçırdı. Dejounte Murray. Haydi kardeşim. Sakin sakin. Josh Giddey boşsun. Senin de şut stili ama çok kötü ki. Senin de şut stilinde arızalar var. Walker Kessler. Hiçbir şey üretemediğimiz dakikadayız. Hiçbir şey üretemediğimiz dakikadayız. Dejounte Murray çembere gitti. Pasını verdi. Çember altından Randy McDaniel bitirdi. McDaniel kimse artık. Önde götürüyor son yirmi saniye. Son yirmi saniye. Joel Embiid'i indirme. Ya Tyrese Maxey bizi tek başına yeniyor ama. Joel Embiid çember altında Josh Giddey ile zıpladım. İsabetli. Şimdi Randy McDaniel daha önce bitirdi. Yine bitirebilir. Tyrese Haliburton perdeyi aldık Tyrese Haliburton'la. Pasımızı indirdik. Randy McDaniel turnikesi. Oha! Bir düdük yok mu buna? Adam öldü ya. Hadi ya. Buradan teması da nasıl anlayacağız? Adam yere düştü ya. Pascal Siakam. Molamız yok. iki nokta altı saniye var. Molamız yok. Bizim molamız da hiç yok anasını satayım. Pascal Siakam ikide iki attı. Kullanacağız topu. Dejounte Murray ile kullanacağız. Başka kim var ki?
Three-point lead he's given them.
Aha. üç bir. üç bir. Çok iyi bir rebuild yapamadık. Çok iyi bir rebuild geçmedi. Cleveland yine mi şampiyon olacak? Yok. Bu sefer Scoot Henderson şampiyon oldu. Ve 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 olmadı. Washington şampiyon olamadı. dört sene oynadık. Şampiyon olamadı. Tabii bu süreçte bizim de hatalarımız oldu. Şimdi oyun çok kötü. İşte bıdı bıdı. Bunları demek kolay. Ama bizim hatalarımız oldu.
Geleceğe yönelik bir planlama yapamadık. Nedir geleceğe yönelik planlama? Kontratının son senesindeki oyunculardan rahat rahat çıkamadığımız bir rebuild oldu. O yüzden Alperen'i kaybettik, Keegan Murray'i kaybettik, böyle tonla adam kaybettik. Bunları kaybetmeseydik çok daha iyi olurdu. Ama kaybettik. Bir sonraki rebuild'da bu hataları yapmayacağıma and içerim. Söz veriyorum. Umarım eğlenceli bir rebuild olmuştur. Dediğim gibi akşam yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.